Habt ihr bekommen? Autogramm bekommen. Sehr schön.
Çinli futbolcu. Bu arada bir isim yerde, Abdelhak Nuri.
Hinten lang gehen, hinten lang. Aufpassen, aufpassen.
Evet, Osman Mane çıktı ki Osman Mane aslında ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu. Alexander Nuri onu oyundan aldı. Yöning Zeng'i oyuna dahil etti.
Super. Achtung!
Abdelhak Nuri
Von Ajax. Jungs, wollt ihr euch wieder hinsetzen, bitte?
ciddi bir durum söz konusu şu an. Abdelhak Nuri'nin başında birkaç kişi var. Ee, bir fenalaşma durumu söz konusu sanırım. Herkesin dikkati şu an o noktada. Ambulans geldi. Ee, durum ciddi gözüküyor. Yani şemsiye de koyuldu. Yani bir acil müdahale durumu var orada. Yani ilk etapta biz de görüntüde e, bir titreme gördük orada ama hani açıkçası net bir şey olduğunu, nasıl bir şey olduğunu biz de yorumlayamazdık tabii o anda ama şu an durum e, bir hayli ciddi gözüküyor. Sedye ile dahi futbolcunun kenara alınmadığını, hatta yerinden oynatılmadığını dahi görüyoruz şu an. Herkes şu an Abdelhak Nuri'den gelecek haberi bekliyor açıkçası. Hani maç bir kenara, Ajax'lı futbolcular, Werder Bremen'li futbolcular endişeli bir şekilde bekliyor. Abdelhak Nuri'den bakalım nasıl bir haber gelecek. Etrafı da kapatılmış vaziyette. Ee, şu an gözlemleyebildiğim kadarıyla orada bir hareket var. Bir kalp masajı yapılıyor Abdelhak Nuri'ye. Ee, buradan görebildiğim kadarıyla, yani bir yorum tabii bu, tahmin ama kalple bir masaj, kalp masajı, acil durum müdahalesi yapılıyor.
Ich habe immer beim Platz meinen Defibrillator dabei. Wenn ich mit Jungs spiele, habe ich immer dabei ein, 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 ein Das kann überall passieren, das kann jetzt auf der Straße, wenn es umfällt, dann mit Kopf. Das bedeutet, so Anfang, dann kannst du dann kannst du nichts mehr machen im Leben.
Bir kez daha hatırlatalım. Ajax Werder Bremen arasındaki hazırlık maçı yetmiş ikinci dakikada Ajax'lı genç futbolcu Abdelhak Nuri yerde kalınca hakem oyunu durdurdu. Sağlık ekibi oyuna girdi, oyun alanına girdi. on dakikayı aşkın bir süredir de müdahalede bulunuyor Abdelhak Nuri'ye. yetmiş ikinci dakikada Abdelhak Nuri yerde kaldı. Ee, bir kalp durması söz konusu. Maçta tabii ki yarıda kaldı.